Arkadaşlar hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce yine klasik Hasan Hoca başlangıç videosunu çekiyorum. Burada 5 adet 400 RP çekilişimiz devam ediyor olacak. Geçen haftaki çekilişi kazanan arkadaşlar şimdiden tebrikler. Tekrardan çekilişimiz şu anda başlamış bulunuyor. Kurallar aynı şekilde geçerli. Videoyu beğenmeniz, Aram Bro Instagram sayfasını takip etmeniz, Aram Bro YouTube kanalına abone olmanız ve bu videonun altına yoruma TR Sihirdar isminizi yazmanız yeterli olacak. Çekiliş sonucu aynı şekilde diğer hafta cumartesi günü yayınlayacağımız Hasan Hoca videosunda bu 5 adet 400 RP kazananlar belirlenmiş olacaktır. Şimdiden hepinize tekrardan bol şans diliyorum. Teşekkür ederiz. Videomuza geçelim. Hocam bu arada bir hadise daha mevcut. Sihirdar Vadisi'nde düzenlenen bir doğum günü partisi gerçekleşmiş.
Evet.
Bu doğum günü partisi mucibesinde de arkadaşların arasında kavga çıkmış. Kavganın sebebi ise doğum günü hediyesi olarak Rek'Sai karakterine ayaklarına 4 tane patik alınması.
Aram Bro.
Profesör Doçent Doktor Hasan Hoca'nın katılımıyla Sihirdara Doğru programına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Hasan hocamızla birlikte yine LOL Magazin videosunu gerçekleştiriyoruz. Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim. Hamdolsun. Sen nasılsın kardeşim?
Hamdolsun hocam, bizler de iyiyiz. Yine her zamanki gibi birbirinden ilginç detaylar bizleri bekliyor. League of Legends karakterleri nezdinde bu soruları sizlere ben yöneltiyor olacağım. Hocam bu arada maçımız başlamış bulunuyor. Şu anda biz lane olarak lanelediğimiz yer, ben şu anda mesela Orianna support yani destek oynuyorum.
Evet.
Siz de Miss Fortune oynuyorsunuz. O karaktere ben size hep söylüyorum, çok güvenmememiz gerekiyor ama yine de siz bilirsiniz hocam.
Yani evladım ben sana burada güveniyorum. Sen bana güvenmesen de olur. Çünkü ben de bu Miss Fortune karakterine her zamanki gibi güvenmiyorum. Ama sana güveniyorum. Sen güzel bir robotsun. Hanımefendi, hanım hanımcık bir robotsun. Bana yardımcı olacaksın burada. Zaten sen burada ne girmişsin? Artçı şok mu girmişsin sen?
Evet hocam. Oyunun ilk safhalarında tank olabilmek ve sizi koruyabilmek adına.
Evet bu evet. Bu çok mantıklı bir işlemdir. Seni bu yüzden tebrik ediyorum. Bu arada burada bir fight var. Oraya gitsek mi ya? Çok mu uzak kalır? Yok.
Düşünüyorum hocam, gidebiliriz.
Gel gidelim kardeşim.
Zannediyorum orayı halledecekler ama kapatabilirsek çok çok güzel olur.
Belki evet burada X
X Erat, Serhat, evet.
Serhat kardeşimiz var burada sanırım. Bu kardeşimizin adı neydi? Bu da evet şey neydi bu? Tırnak o yana.
Evet, tırnak o yana, evet.
Tırnaklı o yana. Evet. Öyle bir karakter kardeşim bu da.
Doğrudur.
Yani bu karakter gelmiş orada böyle bize gülüyor, ediyor böyle robot sesiyle gelmiş bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor anlamadım yani.
Evet. Hocam ben hızlıca sorularımıza derhal hızlı bir şekilde efektif, seri, azimli, artçı şok, ayağa çabuk başlamak istiyorum hocam.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir hadise gerçekleşmiş. Farkındaysanız mesela şu anda Orianna karakterinin topunda bir patlama var. Bunun sebebi ise geçenlerde videoda bahsettiğimiz halı saha maçı düzenlediklerini söylemiştik 11-12 her cumartesi günü.
Evet.
Bu Orianna'nın topunu çalarak bu düzeni sağladıkları söyleniyor hocam. Orianna bu durumdan çok mutsuz ve şu anda sizi kaybediyoruz hocam.
Evet, sorun değil.
Evet,
İnşallah üstesinden geleceğiz. Bakın gördüğün gibi canı çok az.
şu anda evet aldım hocam, ilk kanı aldım.
Sen onu alabilirsin kardeşim. Evet, eline sağlık. Devam ediyoruz. Devam edelim istersen.
Evet, evet. Devam edebiliriz. Orianna son zamanlarda çok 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 kötü durumdaydı bu arada. Biz onu
Evet. Yardımcı olalım kardeşimize, Orianna kardeşimize. Ne olmuş? Derdi neymiş?
mesela bakın hocam ben topa atıyorum ya, bu da her zamanki gibi oyununda topa atıyor.
Evet.
Topa atınca oradan hemen Rek'Sai'ı gelip tünelden dalıp oradan topu alıp kaçmalar.
Evet.
Yani karakter bütün efektifliğini burada kaybetmiş oluyor maalesef.
Ya bu Rek'Sai zaten biz ona geçen tünel yaptırtmıştık, hatırlıyorsun.
Yani hocam yani.
Yani gitsin kendi tünelinde gelsin kardeşim, oradaki topu falan almasın. Yani bu Orianna'nın topu yazıktır, günahtır. Düşünsene kardeşim, bu Orianna bu top olmadan nasıl skill atacak?
Evet, evet hocam yani.
Bu böyle bir şey kardeşim. Ya bu Rek'Sai'yi hiç tasvip etmiyorum, etmeyeceğim de yani. Evet.
Evet hocam, evet hocam.
Yanlış bir davranış olduğunu söyleyebilirim. O topu ben geri alacağım. Riot Games'e söyleyeceğim. O topu geri aldıracağım. Rek'Sai'ye de bir daha
Yani zorla geri almış topunu, bir daha inşallah verdirtmeyiz bu noktada. Hocam düz vuruşlarımla ben kendisini...
ölmedi ama sorun değil.
Evet, evet hocam. Ben şu an eğer şayet...
Halledeceğiz. Bunun üstesinden geleceğiz inşallah. Geliyorum bu arada ben kardeşim.
Hocam bu arada bir ayrıntı, bir sorumuz daha var.
Evet.
Zoe karakterini biliyorsunuz. Bu Zoe karakteri aslında şu anda hani bir neydi? Yeteneği var bu karakterin. Bu yetenekli arkadaşımızın yapmış olduğu bir durum söz konusu. Örnek işte bir noktadan bir noktaya gidip o noktaya geri doğru gelebiliyor mesela. Bu özellikle mesela yalan oldu aslında, bir sihirbazlık gösterisi olduğu söyleniyor. Hani bu da nereden geliyor? Zoe karakterine iki tane yapmışlar. İki tane yaptıkları için de bir noktadan bir noktaya hızlı bir şekilde hemen klonu devreye girip bu skillini yönetebiliyormuş hocam.
Ya tabii kardeşim, ben de diyorum bu karakter neden bir vuruşuyla yarı can çekiyor? Demek ki o karakterden Riot Games iki tane yapmış.
Evet.
Salmış vadiye. Vay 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 vay, Riot Games'i görüyorsun değil mi kardeşim yani? İki tane yapıyor, diğer karakterlere haksızlık. Yani Miss Fortune'den de iki tane yap.
Evet.
Yap kardeşim. Değil mi? Neden yapmayasın yani?
Değil mi, değil mi hocam? Niye yapmayasın yani? Mis
Sonra böyle Zoe gibi karakterleri görüyoruz. İki tane böyle uçan adam Sabri gibi bir oradan oraya böyle uçuyor gidiyor. Zaten bir skill'i var. Stun bak buradan bak görüyorsun bak buradan. Aha da buraya kadar bir stun'ı var onun. Stun'ı var. Neydi?
Sütun.
Sütunu var onun. Sütunu.
Sütun.
Böyle buradan buraya sütun atıyor kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz hocam.
Gerçekten Riot Games burada biraz nerf NERF yapabilir yani.
Evet evet hocam, haklısınız tamamıyla, yani şu an tam anlamıyla
Tabii NERF gelmeli yani bu Zoe karakterimize.
evet. Hocam bu arada bir hadise daha var. Ben bunu da hemen hızlı bir şekilde sizlere bahsetmek istiyorum.
Evet.
X Erat karakterini bu çarpı Erat karakterinin içerisinden biliyorsunuz ulti kullanıldığında 4-5 tane böyle istediği yere böyle böyle fırlatabiliyor.
Evet.
Bir keresinde bir oyuncu yanlışlıkla kendi üzerine attığı için Xerath'ı bu X Erat çarpı Erat karakterini patlatmış hocam.
Yani kardeşim şöyle söylemek isterim. Serhat karakteri. Yani bu ultiyi atarken parçalanıyor dedin ya.
Evet.
Ula zaten bu karakteri Riot Games buraya bize parçalı bir şekilde vermiş. Görmüyor musun? 3 tane 4 tane zincirle bağlı böyle havada uçan bir kafa görüyorum ben yani. Böyle hayaletimsi bir kafa görüyorum.
Değil mi?
Baksana bu ne, bu nedir ya? Üçgen bir kafası var. Illuminati'ci misin kardeşim sen ya?
Tövbe estağfurullah.
Bir de ulti atıyor falan.
Aman aman hocam.
Bir daha parçalanıyorsun. Kendine niye yazık ediyorsun ya? Biraz daha dikkatli oynasana kardeşim ya.
Ne kadar rezil bir karakter. Yani tövbe estağfurullah.
Evet, yani bir karakterin en büyük rezilliğini burada görebiliyoruz. Eh be kardeşim yani.
Hocam bu arada bir hadise daha mevcut. Sihirdar Vadisi'nde düzenlenen bir doğum günü partisi gerçekleşmiş.
Evet.
Bu doğum günü partisi mucibesinde de arkadaşların arasında kavga çıkmış. Kavganın sebebi ise doğum günü hediyesi olarak Rek'Sai karakterine ayaklarına 4 tane patik alınması. Yani karaktere RYZE karakteri patik hediye etmiş.
Evet.
Yani çok gerçekten çok tuhaf bir durum.
Yani kardeşim şöyle bir durum vardır ki bu Rek'Sai karakterimiz son zamanlarda biraz alıngan bildiğin üzere. Böyle tünel yaptırdılar falan ya, o nazına geldi yani.
Evet evet evet.
Yoksa Riot Games onu da yapmazdı Rek'Sai için. Yani bu karakterimiz bayağı son zamanlarda alıngan yani.
Değil mi hocam?
Böyle dört tane bacağının olmasına dört tane çorap, bu normal bir şey. Senin kardeşim dört tane bacağın varsa dört tane çorap giymelisin zaten yani. Hani neden sen burada alınıyorsun ki kardeşim yani?
Değil mi hocam? Yani ayağı üşümesin diye.
Tabii senin dört bacağın var. Ayağın üşümesin diye bütün karakterler sana doğum günü partisinde sen böyle diye ses yaparken geliyorlar sana böyle alıyorlar çorap giydiriyorlar ayağına, sen de giyemezsin diye. Geliyorsun burada alınıyorsun, gidip köşede ağlıyorsun. Böyle bir şey yapma yani, neden yapıyorsun ki?
Vallahi çok haklısınız hocam.
Adamlar seni seviyor yani, pembeli membeli pembe diye ağlıyorsun yani, böyle bir şey olabilir mi?
RYZE karakteri hocam. RYZE karakteri. Şey, al.
Ha, RYZ'ye karakterimi almıştım.
Evet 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 hocam. Evet.
Anladım anladım. Yani sonuç olarak bu karakterin Ağlamaması lazımdır kardeşim yani. Senin dört tane bacağın var. Naz yapıyor işte, görüyorsun yani. Çocuk o daha. Yeni geldi ya bu vadiye.
Evet evet hocam, evet.
Onu çok şey yapmamak lazım yani. Çocuk deyip geçmek lazım. Evet.
Zannediyorum Annie karakteri de Volibear'ı ayısı zannetmiş. Eline almaya çalışmış. Ayıyı havaya kaldırmaya çalışmış. Volibear da Annie'yi dağa kaçırmış.
Bir şey olmamıştır ya. Bir şey olmuş mudur? Altında falan ezilmemiştir değil mi?
Dağa kaçırmış hocam. Yani
Kardeşim burada Volibear'ın biraz da cömert davranması lazımdır. Biliyorsun bu çocuğun kimsesi yok. Bir ayısı vardı. O ayıyı da düşürmüş. Hani biliyorsun Tibbers ultisi açarken Volibear böyle arada bir ona izin verip ultiye böyle onun dahil olması lazım. Yani eni o Volibear'ı elinde taşırken ultiyi bastığında Volibear "Vah!" diye böyle ortaya çıkıp böyle Tibbers karakterinin ayının görevini yerine getirmesi lazımdır.
değil mi hocam, değil mi?
Yani biraz alçak gönüllü olması gerektiğini düşünüyorum ben buradan. Öyle söyleyebilirim yani.
Çok haklısınız hocam. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet, Volibear'ın biraz alçak gönüllü olursa Volibear.
Hocam bu arada zannediyorum bir durum hadise daha var. Şimdi Sihirdar Vadisi'nde bir noktada elektrik kesintisi yaşanmış. Farklı karakterler de Amumu karakterini lamba zannetmişler ve Sihirdar Vadisi'nin tavanına asmışlar. Çocuk zaten ağlıyordu.
Vah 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 vah.
Yani ağlaya ağlaya dağdan kestim kereste.
Peki kardeşim bunu hangi karakterler yapmış bir bilgin var mı?
Hocam tam olarak emin değilim ama bildiğim kadarıyla da AE A A T R O çarpı karakteri.
Vay deli yüzlü yılan vay. Ben de onu adam bilirdim kardeşim. Yani görüyor musun küçücük çocuğu böyle Amumu karakterini. Ulan mumyasın sen mumya ya. Ulan mumyaya nasıl vurursun sen ya? A A A T R O çarpı karakteri seni. Nasıl mumyaya vurursun ya? Yani sen onu alıp nasıl tavana asarsın lamba diye. Bu nasıl bir genişliktir ya kardeşim. Çocuk zaten 3 yaşında gelmiş, 3 senedir burada. Doğduğunda gelmiş buraya.
Evet hocam.
Annesi poposuna vurmuş, direkt vadiye göndermiş. Gelmişler burada lamba yapıyorlar. Tamam evet ben de biliyorum etrafı güzel aydınlatıyor mumya falan ama yani eh be kardeşim yani bu yapılmaz ki ya.
Evet hocam, yani çocuğu çok çok üzmüşler.
Ayıptır ya. İnsanı özgürlüğünden kısıtlıyorsun ya. Bir de mumyayı kısıtlıyorsun yani kardeşim ya.
Çok haklısınız hocam, çok haklısınız. Bu arada söylemem gereken bir husus daha var. Kemil karakterini, yani Camel karakterini zannediyorum ki Riot Games isim değişikliği gerçekleştirecek. Çünkü yani kişileri sigaraya teşvik ettiği söyleniyor. Özellikle Camel Box'ın satışlarında %80'lik bir artış gerçekleşmiş. Bu sebeple bu karakterin isminin değiştirileceği söyleniyor hocam.
Ya yani Riot Games burada doğru bir şey yapıyor kardeşim.
Yani neden diye soracaksan bu oyunu oynayan insanların yüzde zaten 90'ı çocuk kitleden oluştuğu için, yani yaşları küçük olduğu için burada Camille falan böyle gerçekten kötü örnek olabilir. Yani burada bir subliminal bilinçaltı mesajı verebilir bu isimle. O yüzden Riot Games'in bunu değiştirdiği iyi olmuş.
Evet hocam.
Çocuklara hiçbir zaman böyle bir şeyi göstermemek lazımdır. Böyle bir şeyi yansıtmamak lazımdır diye düşünüyorum.
Evet hocam, tekrardan söyleyelim buradan da içmeyin, içirtmeyin, kamu spotu gibi olmuş olsun.
Yani,
Oh maşallah.
evet.
Hocam bu arada oyunumuzun sonuna geldik. Ağır bir yenilgiye uğramış olduk ama nispeten de olsa biz en azından burada sizlerle olan olayların bir kısmını daha konuşmuş olduk. İyi ki geldiniz hocam videolara.
Evet, yani kardeşim ben burada bir hata yaptım yanlışlıkla. Hayır tuşuna basayım derken evet'e bastım. Elim evet'e kaydı. Nasıl oldu bilmiyorum.
Her oyun kazanacağız diye bir şey yoktu. Bu oyunda da kaybetmiş olalım.
Yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Bakalım önümüzdeki maçlarda nasıl olacak. Büyük ihtimal onları kazanırız diye düşünüyorum.
Hocam son bir sorumu, son bir bilgimi sizlere paylaşayım. Bundan sonrasında da videomuzun sonuna gelmiş olalım. Eve N N karakteri WRW İçk karakterini öpeceği esnada oyunumuzda orman içerisinde bulunan kurtların etrafında dolaşırken tam onu öpeceği zaman Warwick ultisiyle uzaklaşıp yanlışlıkla kurdu öpmüş ve kurtları öptüğünden dolayı da karakter kuduz olmuş hocam. Bu noktada ona Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Gerçekten çok kötü bir durum.
Tabii tabii. Buradan acil şifalar dileyelim. Yani böyle şeyler yaşanabilir biliyorsun. Sihirdar Vadisi'nde her türlü olasılıklar yaşanabiliyor. Yani o yüzden diyorum ki Eveline'dan sonra biraz dikkatli olsun.
Evet hocam.
Yani yapacağı eylemler doğrultusunda biraz böyle hani öpücük falan da böyle biraz dikkatli olsun yani, hani kurda falan bir daha çarparsa bir daha kuduz olur falan. Hayatı boyunca aşı yemek zorunda kalır sonra kardeşim. Anladın mı?
Değil mi hocam? Milleti de öpmesin yani bir zahmet. Hani yani onu bunu öpmesin. Yani öyle bir şey olursa böyle şeyler olur maalesef.
Tabii tabii, yani o kadar fingir dememek lazımdır kardeşim.
Aynen öyle hocam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için Hasan hocamıza sorularınızı aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hocam son sözleri size bırakıyorum.
Yani arkadaşlar bu oyunda pek fazla böyle bir şeyler yapamadık. Neden diye soracaksanız böyle ben biraz sorulara böyle daha çok cevap vermek için kendimi böyle bir zorladım. O yüzden oyuna çok odaklanamadım. Focus yapamadım oyuna. Bakalım önümüzdeki maçlarda daha iyi oyunlar göreceğiz. Yani eğer bu videoyu beğendiyseniz Erden kardeşime de destek çıkmak için kanalına abone olabilirsiniz. Like atıp yorum da atabilirsiniz isterseniz. Bana sorularınız olursa her türlü çekinmeden yazabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım. Öyle söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın diye.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim.